PRO MURO'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosundan herkese merhaba. Arkadaşlar bugün bir sürü görevim var ve oyunun yarısını tamamlamaya çalışacağım. İnşallah tamamlayayım diyeceğim. Pek de ümidim yok. Arkadaşlar burada da bir sürü kutum var. Bundan ne anlıyorsunuz? Merak ediyorum. Çok basit aslında. Tabii ki de bir kutu açayım. 16 tane kutum var. Neyse. Hemen oyuna gireyim. 5 maç kazan ve 160 bin puan hasar ve görevim var. İnşallah bu evde tamamlayayım. Arkadaşlar kanalıma da uzun zamandır video atamıyorum. Bu nedenle belki söyleyeyim. Evet. Evet. Arkadaşlar kanalıma yeni bir video atıyorum. Hatta attım yani. İlk tane video bundan beraber. Bundan beraber ilk tane video olacak. Evet, devam. Arkadaşlar ne oynamamı istiyorsunuz yorumlara atın. Ben onu oynayayım. Ah be. Arkadaşlar böyle size görev yapma, kutu açma falan istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi seriyi istiyorsanız yazın. Arkadaşlar şuna bakın ya, hem Jesse var karşı takımda hem de Penny var. Yani ikisinin de tight'ı var. Jesse'nin tight'ı de Jesse'nin tight'ı iyi daha iyi ama. Benim de var nasıl olsa. Arkadaşlar ilk kutu açılımı çektim. Ama hiçbir şey çıkmamıştı. Onu da istemenizi tavsiye ederim. Ve kazandık. Okey. Evet, gerisi oyuncuyum. O 24.000 hasar vermişim. 24.270. Neyse tek oyna. Tek oynama görevim de var nasıl olsa. Evet. Devam. Mortis de oynuyor. Pas. Herhalde senin de paslanmış. <laughs> Adam pas koymuş ya. Ondan dedim. What? Canım 300. What? Evet. <laughs> Hayır. Ne oldu buna? Ha. Donuyor ya.
Hayır. Girdiğim an bitti resmen. Hayır. Hayır canım çok az. Heh, doydu. Arkadaşlar canına bakın 12. Ya. Yuh. Hemen ne ya? Heh. Onu veremeyiz ya. Evet. Aa. Geliyor dedim yok. Hemen de ölüyorum ya. Arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da unutmayın. Benim kanalımı zaten biliyorsunuz bu. Kardeşimin kanalı da Oyuncu Pro. Evet. Arkadaşlar hatta yorumaya kardeşimle oyna da yazabilirsiniz. İsteyenler yazsın. Oynayayım yani. Yazarsanız oynayayım. Ama sonra hem kalp de atayım. Ya niye gideyim ki ben onu ya? Giymesem ölmezdim. Evet. Nereye gidiyor bu? Bay ultimi atayım. Aha. Aha. Ay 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 ay. İtti yiyor. İtti yiyordu diyecektim tam. Ama olmadı. Hah. Yerdeyiz. Mortis koymamız gerek. Mortis. Yingalayo. Evet. Ya. Hiç sevmiyorum onun ultisini. Neyse en azından aydık. 24 elmas. Ay. Hey. Evet arkadaşlar bu 3 maç daha kazanmam gerek. Bayağı bir az hasar vermem kalmış. Neyse tekrar oynayayım. Aa, tekrar oynaya bastım. Neyse bir şey olmaz. Evet. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi oynayınca görevim doğacak. Penny yani 4 5 maç kazan. Bir maçım kaldı. Bunu da kazanırsak ayız yani. Ay. Arkadaşlar Penny yeni hiç oynayamıyorum ha. Doğru söylüyor. Cidden hiç iyi oynayamıyor. Hayır hayır hayır. Oh no. Arkadaşlar sıkıştırdı ya bana. Cem açtı. Ödeyeceğim onları. Ölmüş ya zaten. Hadi bakayım. Ben öldürdüm iyi de. Gittim öyle yüzüyordum ya. Ana. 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 Böyle devam. Nerede? Ha buradaymış. Kaçmamız lazım. Tek vuruşluk canı kaydı. Onu da vurdum. Oyun bari. Tüm şey elmas ya ben de hayal. Ben ölürsem takım kazanamayız. Pusucuyum. Evet. Görevim doydu. Aa diğeri de dolmuş. 500 720 700 720 770 verecek. Oo, ben doğru bildim. <gasps> 474. What? Arkadaşlar. Neyse. Başka ne görevim var? Şuradan bakalım. 9 düşman öldürüyor var bu yiyen. 8 maç kazan var bu yükleyen. 8 maç kazan El Primo yiyen. Puan 160 bin puan hasar ve Jackie yiyen. Yine 100 bin hasar ve puan hasar ve Bibi yiyen. Acaba ne oynasam? En kolay hangisi? Bayer'inki. Evet. Oynamaya devam ediyoruz. Evet. Oo. Çöp ya bizim takım.
Oo, ay ay. Dondu ya. Hep ya. Evet arkadaşlar. Ya. Ama Spike'ın ultisi vardı ya. Neyse. Arkadaşlar bir düşman büyüyor diyemedim. Ben böylesin ya. Arkadaşlar Bayern aksesuarı var. Ben hiç kullanmıyorum. Niye kullanmıyorsun? Evet. Dondu ya. Arkadaşlar galiba bir düşman bir ödeyemedim. <gasps> Son anda. Arkadaşlar. İkisi de kurtaramaz. Üçü de. Ah. Arkadaşlar ben suyu atıyorum. O gidiyor suyu atıyor ya. Düşman bir ödeyememişim. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Buradan evde kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bye. Bye bye.